Dünya üzerinde yer alan bazı maddeler, insanoğlu için oldukça önemli bir değere sahiptir. Değerli yapısıyla dünyanın her bölgesinde ilgi çeken bu maddelerin, maddi olarak değeri de oldukça yüksektir. Bu denli önemli olan maddelerden birisi de elmastır. İşte, biz de bunun akabinde bu videoda, dünyada bulunmuş en büyük 8 elması sizler için derledik. Ama bu videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve tümünü seçmeyi unutmayınız. İyi seyirler. Ama isterseniz dünyada bulunmuş en büyük 8 elmasa geçmeden önce elmas hakkında sizlere kısa bir bilgi verelim. Elmas bir doğal taş olmakla birlikte çoğu insan tarafından yeryüzünde bulunan en değerli taş olarak da gösterilmektedir. Dünyanın en değerli taşlarından biri olan elmas, yeryüzünde en nadir şekilde bulunan maddeler arasında da yer almaktadır. Doğada son derece nadir bir şekilde rastlanan elmas, aynı zamanda dünyanın en sert maddeleri arasında da yer almaktadır. Uluslararası anlamda olan ve kabul gören Mohs sertlik ölçeğine göre elmasın sertlik değeri 10 puandır. Bununla birlikte, dünya üzerinde yer alan en sert taşlar olarak bilinen kuvars maddesi 7, safir 8, yakut 9 ve topaz ise bu ölçüye göre 9 puan almaktadır. Bu sert taşlarla karşılaştırıldığında ise elmasın ne denli sert bir madde olduğu oldukça net bir şekilde anlaşılmaktadır. Ayrıca elmas, evrenin oldukça farklı köşesinde varlığı bilinen ve hayatın devamlılığı için oldukça büyük önem arz eden, karbon elementinin grafit ile birlikte iki modifikasyonundan birisidir. Elmasın sertliği, kesicilik olarak modern endüstride kullanılmaktadır. Bunun yanında aynı zamanda, elmas oldukça farklı ürünlerin işlenmesinde de kullanılan bir maddedir. En değerli doğal taşlar sınıfının bir üyesi olan elmasın erime noktasına bakıldığında, 3547 sıcaklık derecesi ile bilim insanlarını hayrete de düşürmüştür. Elmas taşı, görünüm olarak tek renkte değil oldukça farklı renklerde olabilmektedir. Elmas yerküre üzerinde en fazla olarak Endonezya, Hindistan, Rusya, Güney Afrika, Güney Amerika ve de Avustralya dolaylarında bulunmaktadır. Elmas hakkında kısa bilgi verdikten sonra, asıl konumuz olan dünyada bulunmuş en büyük 8 elmas adlı listemize geçebiliriz. Bu arada listemizde yer alan elmaslar, kırat ağırlığına göre sıralandığını öncelikle belirtelim. İşte, dünyada bulunmuş en büyük 8 elmas.
8 numara Takım Yıldızı, bilinen adı ile Constellation elması. Kasım 2015'te Afrika ülkeleri içinde yer alan Botsvana'da bulunan ve Karowe madeninde çıkarılan bu elmas 813 kırat ağırlığındadır. Madenin Kanadalı işletmecisi Lucara Diamond tarafından satışa sunulan elmas, 63 milyon dolara İsviçreli kuyumcu olan Grisogono ve Dubai merkezli Nemesis ortaklığı satın almıştır. Ayrıca, bu satış fiyatıyla dünyanın en pahalı elmas unvanını da kazanmıştır. 7 numara Işık Dağı, bilinen adı ile Koh-i Noor elması. 13. yüzyılda Hindistan'daki Kohlur madeninden çıkarıldığı düşünülmektedir. Ham olarak 893 kırat olduğu bilinmektedir. Tarih kayıtlarında Babürler döneminde rastlanan elmas, Babür şahlarının gücünü temsil ettiği için Koh-i Noor'a ismi verilmiştir. Bu elmas 1747 yılında Nadir Şah öldürülüp imparatorluk yıkıldıktan sonra, 1751 yılında Afgan İmparatoru Ahmet Şah'ın torununun eline geçtiğine dair bilgiler de mevcuttur. 29 Mart 1849 yılında ise, İkinci Anglo-Sikh Savaşı'nın sona ermesinin ardından yapılan Lahore Antlaşması'yla Koh-i Noor'un İngiltere Kraliyeti'nin eline geçmiştir. 1850 yılında kraliçeye sunulan elmas kısa bir süre sonra da kraliyetin gücünü temsilen halka sergilenmiştir. Asimetrik şekli ve parıltısının az olması insanlarda hayal kırıklığına da neden olmuştur. Yağlanıp siyah bir kadifeye sarılarak sergilense de istenilen sonuç elde edilemeyince tekrardan kesilmesi kararlaştırılmıştır. 17 Temmuz 1852 yılında Garrard Co firmasınca kesim işlemi yapılmıştır. 38 gün süren kesim işleminden sonra 105.6 kırat gelen yeni formuna kavuşmuştur. Farklı takılarda kullanılan Koh-i Noor elması, 1902 yılında İngiltere Kraliyet Tacı'na yerleştirilmiştir. Hindistan, Pakistan, İran ve Afganistan Koh-i Noor üzerinde hak iddia edip İngiltere Kraliyeti'ne dava açmıştır. Ancak, savaş tazminatı olarak İngiltere'de kalma hükmüne varılmıştır. Şu an Londra Kulesi'ndeki Wheel House'da halka açık olarak sergilenmektedir. 6 numara Lesoto Efsanesi, bilinen adı ile Lesotho Legend elması. Ocak 2018'te Güney Afrika tarafından çevrili bir ülke olan Lesotho'da bulunan, Letseng madeninden çıkarılan 910 kıratlık bu elmas, şu anda dünya mücevher kalitesindeki en büyük 6. elmas namını taşımaktadır. 12 Mart 2018'te Belçika'nın Antwerp kentinde düzenlenen bir ihalede 40 milyon dolara alıcı bulduğu bilinmektedir. 5 numara Sierra Leone'nin Yıldızı ismiyle bilinen elmas. Bu elmas, 14 Şubat 1972 yılında Sierra Leone'nin Koidu bölgesindeki Diminco madeninde 968.9 kırat yani 193.78 gram ağırlığında bulunmuştur.
2021 yılından önce, bu elmas dünyanın en büyük dördüncü elması olma özelliğini taşımaktaydı. Sierra Leone'nin Yıldızı adını alan taş, 3 Ekim 1972 yılında dönemin başkanı olan Siaka Stevens tarafından, ünlü kuyumcu Harry Winston'a 2,3 milyon dolara satılmıştır. İlk olarak, 143,2 kırat ağırlığında büyük bir taş şeklinde kesildi. Taşın içinin dolu olması nedeniyle tekrardan kesilerek temiz kısmından 53,96 kırat armut şeklinde bir pırlanta elde edildi. 17 parçaya kesildiği bilinen elmasın tip 2A grubundan olduğu bilinmektedir. Karbonların arasına başka elementler girmediği için elmas en beyaz görünümündedir. 21,69 kırat ağırlığında yer alan elmasın bir parçasının belgelendiği ve bir yüzükte yer aldığı bilinmektedir. Bu elmasa en son yaklaşık olarak 1,5 milyon dolar değer biçilmiştir. 4 numara Excelsior elması. 30 Haziran 1893'te Güney Afrika'daki Wagersfontein madeninden çıkarılmıştır. 995,2 kırat ağırlığında çıkartılan bu maden, o dönemde en büyük elmas olma özelliğini de taşımaktaydı. Elması bulan maden işçisi, şefini es geçip maden müdürüne kendi eliyle elması teslim edince nakit olarak 500 dolar ve bir at ile de ödüllendirilmiştir. Elmas bulunduğu zaman, madencilik şirketi ile Londra'daki elmasları satın alan şirket arasındaki sözleşme de sona ermişti. Sonradan yapılan anlaşma ile elmasın satılmasından gelecek gelir, ikiye bölme kararı alınmıştır. Şekli bir açıdan bakıldığında somun ekmeği, başka bir açıdan bakıldığında ise dağı anımsatan bu elmasa, daha yüksek anlamına gelen Excelsior adı verilmiştir. Excelsior elması incelendiğinde, renginin hafif mavimsi bir tonda ve içinde siyah karbonlar bulunduran bir yapıda olduğu da anlaşılmıştı. Bu nedenle de, beklenilen ilgiyi görmeyen Excelsior, 10 sene kadar Londra'da bir kasada kaldıktan sonra, işlenmesi için Amsterdam'daki ASS Sher elmas kesimcilerine gönderilmiştir. İçindeki siyah kristallerden ötürü elmasın çok küçük parçalara kesilmesi uygun görülmemiştir. Durum böyle olunca, en büyüğü 69,68 kırat olacak şekilde 11 büyük parçaya ve kırat üstü gelen 10 küçük parçaya ayrılmıştır. Yani, bir elmasın başına gelebilecek en büyük trajedi olarak da görülmüştür. O dönemin en büyük işlenmiş elması olarak kesilmesi beklenirken, sonuç çok şaşırtıcı olunca Excelsior, ne büyük bir satışa çıkabildi ne de müzelerde sergilenmiş oldu. 3 numara, Afrika ülkelerinden biri olan Botsvana'da bu yılın içerisinde bulunan elmas. Güney Afrika ülkesi Botsvana'da, dünyada şu ana kadar çıkarılmış 3. en büyük elmasın bulunduğu bildirildi. Botswana hükümeti ile İngiltere merkezli bir elmas madencilik şirketi olan Debswana tarafından yapılan açıklamada, şirket 1 Haziran 2021 tarihinde Botswana'da 1098 kırat ağırlığında bir elmas keşfettiği ve elmasın bugün dünyanın en büyük 3. elması olarak tanımlandığı da kaydedildi. Botswanalı elmas firması Debswana'dan yapılan açıklamada, 1 Haziran'da bulunan 1098 karatlık elmasın kendi türünde dünyanın 3. en büyük değerli taşı olduğu belirtildi.
Yapılan diğer bir açıklamada ise, çıkarılan bu elmasın ülkenin başkenti Gaborone'ye getirilerek, Botswana Devlet Başkanı Mokgweetsi Eric Keabetswe Masisi'ye takdim edildiği de ifade edildi. 2 numara Lesedi La Rona elması. 16 Kasım 2015'te Botswana'daki Karove madeninden çıkarılan elmas 1111 kırat yani 222,2 gram ağırlığıyla dünyanın mücevher kalitesindeki en büyük ikinci elması olma özelliğini de taşımaktadır. Teknolojik ekipmanlarla 200 metre derinlikte bulunan Lesedi La Rona elması 2,5 milyar yaşında olduğu da ifade edilmektedir. Lesedi La Rona'dan bir gün sonra da aynı bölgede, listemizde yer alan 813 kırat ağırlığındaki 8. Constellation elması ve 374 kırat ağırlığında iki büyük elmasın daha çıkarıldığı da belirtilmiştir. Daha sonra, 2016'da madenin sahibi olan Kanadalı firma Lucara Diamond'ın yetkilileri elmasa isim vermek için öneri ve talep toplamaya başlamıştır. Posta yoluyla 11.000 kısa mesaj olarak da 1000 adet başvuru alındığı belirtilmiştir. Yarışmanın sonunda ise, 9 Şubat 2016'da Tswana dilinde ışığımız anlamına gelen Lesedi La Rona adı verildiğini ilan etmişlerdir. Ayrıca, ismi teklif eden kişinin bu elması Botswana'nın umudu, gururu ve ışığı olarak gördüğünü de ifade etmiştir. Organik haliyle satışa çıkan elmas 29 Haziran 2016'da bağımsız bir açık arttırmada 50 milyon dolara satılmıştır. Eylül 2017'de ise tekrar satışa çıkmış ve 53 milyon dolara İngiliz kuyumcu Graff Diamonds'a satılmıştır. Graff Diamonds bu nadide taşı özenle kesmek için özel bir yazılım geliştirmiştir ve 302,37 kırat ağırlığında dünyanın en büyük zümrüt kesim elmasını da çıkarmıştır. Geriye kalan parçalarından da 66 adet küçük elmas elde edilmiştir. 26 kırat ila 1 kırat arasında değişen bu taşlar belgelenip sertifikalanmıştır. Ayrıca, tamamen saf karbondan oluşan bu tip 2A pırlantalar D rengindedir. 1 numara Cullinan elması. 26 Ocak 1905 yılında Güney Afrika'nın Gauteng eyaletinde bulunan Petra Diamonds'a ait olan Premier madeninden çıkarılmıştır. Yeryüzünün 450 ila 650 kilometre altında oluştuğu ve 118 milyar yıl önce yüzeye yaklaştığı bilinmektedir. Bunun akabinde, bu elmas Güney Afrika'nın Gauteng eyaletinde 1902 yılında maden işletilmeye başlandıktan 3 yıl sonra, 5,5 metre derinlikte bulunmuştur. 3106,75 kırat yani 621,35 gram ağırlığındaki elmas çıkarılışının ardından 8-9 bin kişinin katıldığı belirtilen halka açık bir yerde sergilendi. Öte yandan, Londra'da satışa çıkarmak için, elması naklederken peşine düşecek olan muhtemel hırsızları yanıltmak amaçlı olarak, özel korumalarla korunan bir sahte taş gemiye bindirilirken, orijinal taşın da basit bir kutuda İngiltere Kraliyeti'ne posta ile gönderildiğinden bahsedilir. Şimdiye kadar bulunan en büyük elmas unvanını halen elinde tutan Cullinan elmasının ismi ise, Güney Afrika'nın Cullinan kentinden gelmektedir.
Bununla birlikte, gazeteciler o zamana kadar bilinen en büyük elmastan 3 kat daha büyük elmasın haberini yaparken Cullinan olarak nitelendirirler ve ismi de öylece Cullinan elması diye hafızalarda kalmış oluyor. Organik haldeki taş işlenmek için ise, o zamanların en önemli elmas kesicilerinden Aşır kardeşlere gönderilir. Kesim işlemi 8 ay sürdüğü ve o zamanki teknolojiyle daha da zor olduğu için çelik bıçakların kırıldığından da bahsedilmektedir. 9 adet büyük parçaya ve 96 adet küçük parçaya ayrılan elmasın en büyük iki parçasının 7. Edyar'da gönderildiği, diğer parçaların da kesim ücretine müteakiben Aşır kardeşlere bırakılmıştır. Videomuzu izledikten sonra, bu konu hakkındaki eğlenceli yorumlarınızı yorum kısmında merakla bekliyoruz. Ayrıca, bu tarz videoların daha çok gelmesi için, bu videoyu beğenerek bize bir iyilik yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.